Öz-Gür Haber kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. MİT'in etkisiz hale getirdiği PKK, YPG'liler ABD'yi üzdü, taziye mesajı yayımladılar. BD, Suriye'nin kuzeyinde terör örgütü PKK, YPG'ye desteğini sürdürüyor. Kritik savaşçılardı ifadesini kullandılar. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Komutanlığı, CENTCOM, Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Suriye'de düzenlediği SİHA operasyonu ile etkisiz hale getirilen PKK, YPG'li teröristler için taziye mesajı yayınladı. Mesajda öldürülen teröristler için kritik savaşçılardı ifadesini kullandı. MİT, terör örgütü PKK'nın sözde Aynılarap sorumlusu Kendal Ermeni, kod adlı Şahin Tekin Tanaç'ı düzenlediği özel operasyonla etkisiz hale getirdi. Barış Pınarı bölgesinde de 5 PKK, YPG'li terörist etkisiz hale getirildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.